Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda fiyat performans çizgisiyle dikkat çeken Casper'ın yeni akıllı telefonu via A bir modelini inceleyeceğiz. Casper birbiri ardına piyasaya sürdüğü son akıllı telefonlarıyla gerçekten başarılı işlere imza atıyor. Bunu söylüyoruz çünkü ülkemizde büyük bir kesim üst düzey amiral gemilerinin yüksek fiyatlarından ötürü onları uzaktan izlemek zorunda kalıyor çoğu zaman. Bununla beraber de daha uygun fiyata iyi özellikler sunan telefonlar elbette raflarda yıldızını parlatıyor. Casper'ın da piyasayı sürdüğü ve bizim de inceleme şansı bulduğumuz son modellere özellikle bu ikiliyi aynı potada iyi bir şekilde eritebiliyor. Bugün de bu modellerden biri olarak karşımıza çıkan via A bir modelini inceleyeceğiz. Lafı fazla uzatmadan önce A birin tasarımıyla söze başlayalım. Son dönemde karşılaştığımız hemen her telefon artık açıkçası eli yüzü düzgün olarak karşımıza çıkıyor desek yeridir. Casper'ın via A bir modeli de tasarımıyla önemli telefonlardan biri oluyor. Tamamıyla metalik yüzeyiyle dikkat çeken via A bir açıklanana göre yüzde doksan yedi oranında metal yekpare gövdeden oluşuyor. C N C elmas kesimiyle parlak köşelere sahip, e, sahip olan ve ince bir profille sunulan telefon ayrıca ekran kenarlarıyla da iki buçuk D olarak adlandırılan eğimli bir yapıyı kullanıyor. Böylece göze hoş gelen bir izlenim bırakan telefon elimizdeki model ile altın renkli bir gövdeye sahip. via A bir çift sim kart desteği getiren bir telefon modeli. Sim kart slotunu hemen telefonun sol kenarında görebiliyorsunuz. Aynı alanda micro S D kart yeri de bulunduran telefon üst kenarda alışkın olduğumuz gibi kulaklık girişini, alt kenarda e, da U S B C port girişini sunuyor. Casper bununla da yenilikçi bir hamlede bulunduğunu bizlere gösteriyor doğrusu. Fakat yalnızca bu değil, telefonda bir de parmak izi sensörü yer alıyor. Ekranın hemen altındaki kapasitif buton bir parmak izi sensörü görevi görüyor. Tıpkı Samsung'un S yedi ve Note yedisinde gördüğümüz gibi iki kademeli olarak çalışan sensör bastığınızda parmak izinizi okuyarak kilit ekranını açmayı başarıyor. Parmak izi sensörünün performansını gayet beğendiğimizde bu noktada söyleyebiliriz. Telefonun çevresine baktığımızda altta U S B C portunun yanında iki hoparlör yer aldığını görüyoruz. Her ne kadar burada iki hoparlör ızgarası bulunsa da bunlardan yalnızca sağ taraftakinden ses geldiğini söyleyelim. Yani diğer ızgara yalnızca görüntü için buraya konulmuş. Ses gelmiyor. Öte yandan e, telefonun ses performansını beğendiğimizi söylesek yalan söylemiş oluruz açıkçası. Çünkü hoparlör mono ve oldukça tiz ses veriyor. yedi nokta altı milimetre kalınlığında olan telefon yüz yetmiş gram ağırlığında. Telefonun biraz bu noktada ağır olduğunu kabul etmek gerek. Şimdi yavaş yavaş via A birin ekran ve işletim sistemi detaylarına gelelim. Telefonda beş nokta beş inç boyutta bir ekran kullanılıyor. I P S panelden oluşan bu ekran panel yapısı gereği yüz yetmiş sekiz dereceye kadar görüş açısı sunabiliyor. Full H D çözünürlüğü olan ekran güzel görüntü veriyor, renkleri canlı biçimde yansıtıyor, parlaklık oranıyla da memnun bırakıyor. Ekranın Gorilla Glass üç ile korunduğu bilgisini de verelim. Böylece darbe ve çizilmelere karşı dayanıksız bırakılmamış ekran. Cep telefonunu cebinize taşırken de e, anahtarlıklarla çizilme gibi durumu söz konusu olmayacaktır. Onu söylemek lazım. Hatırlarsanız diğer taraftan Kaan M birde Gorilla Glass yerine Dragon Trail Glass koruma tercih edilmişti. E, fakat ikisi arasında Gorilla Glass üçün öne çıktığını görmek zor değil. Bu anlamda Casper V A bir Gorilla Glass üçü e, üzerinde bulundurmasıyla öne çıkıyor. V A birde Android altı sıfır yani Marshmallow işletim sistemi görüyoruz. Bu fiyat çizgisine yer alan tüm telefonlarda zaten artık altı sıfır görmek mümkün. Buraya kadar bir farklılık yok ancak işletim sisteminin arayüzü hakkında birkaç farklılık göze çarpıyor. Bunlardan şimdi bahsedelim. Bunlardan ilki bildirim menüsüne karşımıza çıkıyor. Ekranın üstünden ekranı tutup aşağı doğru çektiğinizde gelen ekran sadece bildirimlere özel olarak ayrılmış. Hızlı ayarlar için ise ekranı aşağıdan tutup yukarı doğru çekmeniz gerekiyor. Böylece bildirim ve kısa yol tuşlarının birbirinden ayrılmış olması sade ve kolay erişimi sağlayacak şekilde bir kullanım biçimi sunuyor. Bu anlamda biz beğendik, güzel olmuş. Hatırlarsanız iPhone'larda da benzer bir kullanım biçimi mevcut. Öte yandan telefonda bir dual pencere özelliği de mevcut. Böylece tam ekran video izlerken sosyal medya uygulamalarından ileti aldığınızda dual pencere moduna geçebiliyorsunuz. Ancak bu özelliği önceden ayarlar kısmından açmanız gerekiyor. Casper V A bir orta segmentte yer alan bir akıllı telefon. Ancak artık orta segment telefon deyip geçmemek gerekiyor. Çünkü her biri teknik birimiyle neredeyse iki e, eski cihazlara oranla iki kat performans sunan, iyi performans sunan modeller oldular. Bununla yalnızca ara birimde akıcı bir deneyim sunmasını kastetmiyor, oyun ve uygulama çalışmalarına da seri davrandıklarına işaret ediyoruz. Uygun fiyatı ve iyi performans sunan telefonların pek çoğunda gördüğümüz işlemci genellikle MediaTek'e ait oluyor. Elimizdeki V A birin de işlemcisi MediaTek M T altı bin yedi yüz elli beş M olarak karşımıza çıkıyor. bir nokta sekiz gigahertz frekansında çalışan ve sekiz çekirdek olan bu işlemci kuşkusuz altmış dört bit yapıda. Bu işlemciyle beraber gelen önemli iki ayrıntıdan biri grafik hanesinde yedi yüz megahertz frekansta çalışan Mali T sekiz yüz altmışın bulunması, bir diğeri ise dört buçuk G L T E desteğini kategori altı statüsünde sunması. Böylece telefonla üç yüz megabit, e, teorik hızlara kadar mobil veri iletişiminde bulunabilmenin kapısı aralanıyor. V A bir RAM ve depolama alanı konusunda da zengin. Zira telefon tam dört gigabayt ve tam altmış dört gigabayt kapasitesinde depolama alanı sunuyor. Yani dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama alanı bizlere sunulmuş. Telefonun batarya kapasitesi ise üç bin yüz otuz miliamper. Bu kapasiteyle günü rahat çıkartabilen V A bir otuz iki saate kadar konuşma süresi sunabiliyor. Ayrıca telefonda yer alan güç yöneticisi kısmından güç koruma modu ve süper güç, güç koruma modunu e, kullanarak, bunları açarak pil ömrünü uzatabilmeniz de mümkün. Peki telefondan bizim aldığımız test sonuçları neler ve nasıl bir oyun performa-, performans sunuyor? Şimdi hep birlikte yakından bakalım.
Casper V A bir kameralarıyla da rakipleriyle kıyasıya yarışacak seviyede bir akıllı telefon olmuş. on üç megapiksel arka kameranın sahibi olan telefon ön yüzde sekiz megapiksel lens getiriyor. Otomatik odaklama ve dokunmatik odaklamanın sunulduğu telefonda arka kamerada tek led flash, e, yer alıyor. Arka kamera ayrıca bin seksen p video kaydı da yapabiliyor. Bunu da söylemek lazım. Ayrıca hızlı çekim modunda bizlere sunuyor. Ön yüzde de yine yüz güzelliği ve yedi yüz yirmi p video çekim imkanının tanındığını söyleyelim. V A bir gün ışığında güzel kareler yakalıyor. Elbette fotoğraflara biraz yaklaşırsanız grenlerle karşılaşmanız mümkün ancak fiyat segmenti için başarılı sonuçlar aldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten şu an, e, sizler de çektiğimiz fotoğrafları ve videoları ekranda görebiliyorsunuz. Şimdi tabii ki kıs-, e, kamera arayüzünden kısaca bahsetmek gerekiyor. Casper V A bir'de zengin bir kamera arayüzü mevcut. Burada neler var? H D R, profesyonel hızlı çekim, akıllı sahne, metin tanıma, makro, GIF, gece çekim modu, ultra piksel gibi çok çeşitli modlar bulunuyor. Bunlarla beraber elbette telefonun kamera kullanımını zenginleştirdiğini söylemek gerek. Belki de üst segmentte olduğundan daha fazla rekabeti orta segmentte görüyoruz diyebiliriz. Burada birbirine yakın fiyat çizgisinde çok sayıda telefon modeli bulunuyor. Bunlardan biri de Casper V A bir oluyor. bin T L, bin beş yüz T L fiyat bandında bin üç yüz doksan dokuz T L'den kendine yer bulan V A bir genel hatlarıyla sahibinin kendinden fazlasıyla memnun bırakacak bir telefon olmayı başarıyor. Tasarımından performansına kadar beğendiğimiz V A bir, öte yandan yerli marka ürünü olmasıyla da özellikle dikkat çekiyor kuşkusuz. Özellikle Casper'ın satış sonrası desteğinin de bir hayli başarılı olduğunun altını bu noktada çizmek gerekiyor. Bununla beraber şu sıralar uygun fiyata iyi bir akıllı telefon satın almak isteyenlerin Casper V A biri beğenebileceklerini düşünüyoruz. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.